Sedat Peker'in iddiaları arasında en vahim olanı, ya zaten olayların hepsi çok vahim olaylar da en vahim olayı bana kalırsa İçişleri Bakanı'nın bir marinaya, bir mafyanın çöküşüne izin vermişler. Yani bu gerçekten belli bir şey yani. Ya bunlar çok vahim şeyler.
Çok vahim.
Yani iddiaların hepsi zaten öyle de bunlara izin verilmiş olması çok kötü bir şey yani özellikle. Ama
Tabii doğruysa bunların hepsi iddia yani sonuçta, <laughs> değil mi?
çok
Sizce hangisi daha vahim?
Yani bence de öyle. Yani bence aslında hepsi vahim. Ama şey yani en korkunç olan şu an bunların hepsinin açığa çıkarılabiliyor olması ve eğer gerçekse müdahale edilemiyor olması. Yani izin verilmiş olması çok vahim bence.
Peki videoların genel hakkında düşünceniz ne? Doğru mu, yalan mı?
Onu bile.
yani bu adam sonuçta Türkiye'de olmayan, yurt dışında olan bir insan. Yaşamını garantiye almak için yalan söylemediğini düşünüyorum ben. Yani bir delili olmasa durduk yere hiçbir insan bir anda eline önüne bir sürü zarf alıp konuşmaya başlayacağını düşünmüyorum kimsenin.
Buna cesaret edemez yani kimse. Eğer yalan olsaydı yani kimse şöyle bir durumdayken yapamazdı diye düşünüyorum ben de.
İddialar arasında en vahim olanı hangisi?
Erkan Yıldırım'ın 4 ton uyuşturucu sokması Binali Yıldırım'ın Venezuela'dan. Ve Süleyman Soylu'nun çıkıp da uyuşturucuyu bitirdik demesi çok ironik.
İddiaların genel hakkında ne düşünüyorsun?
%100 doğru diyorum ben çünkü. Bir de devletle mafyanın iş yapması layık bir ülkenin, Türkiye Cumhuriyeti'nin yani çok saçma geliyor. Yargı yok mu yani? Devlete mi, mafya mı düştü devlet?
Sedat Peker'in iddiaları arasında en vahim olanı.
Süleyman Soylu. Bu devletin içinde bulunan bir ajan bence. Ya içeri girmesi lazım ya da Sedat Bey'in serbest bırakılması lazım. Ülkeye dönmesi lazım. Yoksa bu ülkenin hali çok vahim.
Yani iddiaların genel hakkında ne düşünüyorsun?
Sedat Peker %100 doğru söylüyor. Sütlü Süleyman vallahi ülkeyi bitirdi ya. Gençleri de bitirdi, ülkeyi de bitirdi. Onun içeri alınması lazım. Ben öyle düşünüyorum.
Yani Sedat Peker'in çok vahim bir iddiası yok. Zaten bunların hepsi dönem içerisinde medyaya yansımış iddialar. Onların hepsini tekrar gün yüzüne çıkarttı. Başka bir şey yok. Bunların hepsi vardı zaten.
Yani bilinen şeyler mi?
Bilinen şeylerdi tabii. Yani medyada açık olan iddialardı. Vardı zaten. Bunların hepsini tekrar Sedat Peker dile getirdiği için bir iddia olmuş oldu. Yoksa çok kıymetli şeylerin olduğunu zannetmiyorum yani.
Yani en kötüsü hangisiydi sizce bu iddiaların arasında?
Mesela en kötüsü Süleyman Soylu'yla alakalı iddialardı. En son işte gündeme düşen Veysi Ateş'le ilgili iddialardı. Ama buna benzer şeyler zaten var yani şeyde. Ülkemizde hep var zaten. Bunları ilk defa görmedik. Yani 28 Şubat'ı yaşamış biri olarak o zaman çok gençtim. O dönemde sürekli buna benzer şeyleri yaşamış, bankaların hortumlanmış olması, buna benzer şeyleri yaşamış biri olarak bunları çok anormal bulmuyorum. Bunlar doğru değil ama yani çok daha kötülerini gördük. Bu iddiaların gerçek olup olmamasıyla alakası Sedat Peker'in hainliği bence çok daha önemli burada.
Hain mi?
Bence hain tabii.
Neden hain hocam?
Mesela Süleyman Soylu'yla alakalı iddialarında çok bir şey ispat edemedi. Aklın sıra BAE, Birleşik Arap Emirlikleri'nde çok daha özgür olduğunu düşünüyor. Ama bence orada kullanıldığını düşünüyorum. Yani bu iddiaların hepsini, söylediği iddiaların hepsini belki son 3-4 yıldır FETÖ zaten dillendiriyor bu iddiaları. Yani bundan önce buradayken de, Türkiye'de yaşarken de bu iddiaları gündeme getirebilirdi Sedat Peker. Buradan kaçtı, Makedonya'ya kaçtı, oraya buraya kaçtı. En sonunda zannediyorum birkaç istihbarat ağının eline düştü.
Yani birileri tarafından kullanılıyor mu?
Kullanılmıyor mu? Yani bana göre kullanılıyor.
Hangi ülke?
Mesela CIA olabilir, Birleşik Arap Emirlikleri olabilir. Yani çok net kullanılıyor.
Sizce en vahim iddia hangisi? Yani bu kadar da olmaz dediğiniz.
İki taraf da güçlü. Çok bir şey konuşmak hayrımıza olmuyor.
Yani arada biz miyiz?
<laughs> Arada bizi götürürler. Bir şeyler yapmışlar, yemişler içmişler beraber. Sonra da ortada paylaşılmayan bir şey olunca pislikler ortaya çıkıyor.
Yani bir vatandaş olarak sizi en utandıran iddia hangisi?
Ya bugün bir başbakan, İçişleri Bakanı'na kalkıp da birisinin hakaret etmesi gerçekten çok hoş bir şey değil. Hani o fırsat o kişinin eline verilmemeliydi ama o işlere girilmemiş olsaydı o da o gücü kendinde bulamazdı.
Peker'in iddiaları arasında en kötü, en vahim iddia hangisi?
Bence devletini karalaması ve bu devletin bir bakanına yakışıksız iddialarda bulunması. Bence bu Sedat Peker'in hem kişiliğine hem şahsiyetine hem de devletimizin güvenilirliğine sıkıntı olacak bir iddia. Bence tamamıyla yanlış, dış mihraplar tarafından yönetilen bir iddia.
Yani Sedat Peker'i kullanıyorlar mı?
Yani bu kesinlikle bence hiç şüphe götürmez. Çünkü niye Türkiye'de bu iddiaları yapmayıp da dışarıda yapıyor? Yani bunların veya niye yargı önüne o kadar kendinden eminse Türk adaletinin önüne çıkar, hesap verir.
Ben videolarını izlemiyorum. Instagram'dan falan takip ediyorum. Bence hiçbirinin olmaması lazım bir devlet yönetiminde, iyi bir devlette. Ya Süleyman Soylu'yla ilgili söyledikleri zaten her şey Süleyman Soylu'yla ilgili.
En kötüsü o mu?
Bence o abi. Yani Cumhurbaşkanı olmak istiyordum falan diyor. Yani zaten bir komplo teorisi gibi bir şey var. Erdoğan düşürüp Cumhurbaşkanı olacaktın gibi şeyler söylüyor. Bence bu bayağı ağır bir itham. Ülkemi, devletimi seven bir insanım. Ve ülkemizde bu tarz şeylerin olması, devletin bu şekilde bir ikili yapı diyeyim artık yani. Zamanında FETÖ'ydü, şimdi mafya tarzı şeylerle olması beni kuşkulandırıyor, üzüyor. Ve gençlerin yurt dışına çıkma isteklerini arttırıyor bu tarz şeyler. Ülkemizde zaten çok fazla yurt dışına çıkmak isteyen genç var. Bu daha da arttırıyor.
Ben o takılmıyorum. Yani şu şunu söylemiş, bu bunu söylemiş. Şey değil, sen çıkar kalkıp hapishaneden çıkarırsan bu tür adamları olacağı bu yani.
Peki iddialar sizce gerçek mi?
Onu mahkemelere sormak lazım. Yani şimdi ben şimdi desem ki vatandaş olarak gerçek desem ne değişecek? Gerçek değil desem ne değişecek?
Yani ortada bir açılmış mahkeme de yok.
Yani sen şimdi düşün, ne bilirsin, insanları bunların üzerinden birilerini tehdit etmek de doğru değil bana sorarsan. Eğer gerçek bir vatandaş olarak şeyi düşüneceksek ilk önce devleti korumamız lazım. Ha, devletin içerisinde böyle terör örgütleri varsa da PKK'sı, Sedat'ı beni hiç ilgilendirmez.
Hepsinin temizlenmesi.
Hepsini Taksim'de daracına sallandıracaksın.
İddialar arasında en vahim olanı sence hangisi?
Ya Binali Yıldırım'ın oğlu işte Venezuela'da şey mesela şey yokken, virüs yokken maske ve kit yardım yapması, bunu bence yani
Yani en kötüsü bu mu?
aslında bayağı biliyorum da yani videoların hepsini çoğunu izledim. Bence yanlış kişi doğruları söylüyor.
İddiaların en vahimi hangisi?
Ben konuşmak istemiyorum.
İzlediniz mi videoları?
Yani ara ara hani çok fazla değil.
Yani sizi bir vatandaş olarak ya bu da olur mu dedirten bir iddia yok mu?
Yani birçok şey var da hani nasıl böyle tek tek değil de var hani genel olarak diye. Ben konuşmak istemiyorum. Vallahi korkuyorum. <laughs> Teşekkür ediyorum. Teşekkür ederim.
Var mı?
Yani en başta zaten böyle işlere bulaşmamaları lazımdı.
Yani baştan mı kötü zaten?
Baştan kötüydü zaten.
Mafya ile hükümetin iş tutması bunun şu kötü, şu iyi demeye imkanına sahip değiliz. Hepsi kötü bunun. Videolarını izleme noktasına gelince Sedat Peker'le iktidarı desteklediğini bilmemiş olsaydım şimdiye kadar söylediklerinin hepsi devlet düşmanı bu, devleti kötülüyor dışarıda düşüncesine katılabilirdim. Ama bildiğim için hiç videosunda izlemiyorum ancak duyuyorum. İzlemeye de gerek görmüyorum. Yani çok üzülüyorum devlet adına, milletim adına. Böyle saçmalık olmaz. Nasıl ki FETÖ'yle iş tutup tutup muhalefeti FETÖ'cükler suçluyorlar şimdi. Sedat Peker'le iş tuttular tuttular. Şimdi muhalefeti suçlayacaklar. Muhalefet Sedat Peker'ci olursa şaşma yani.
Hepsi kötü iddiaların ama sizce en kötüsü hangisi?
Milletvekiline her ay 10 milyon lira verse iyi diyebilir misin buna? 10 bin dolar verirse.
İşte devlete uzanması yani iç işlerine, eski bakanlara uzanması çok sıkıntılı bir durum.
Yani bir vatandaş olarak onları duyduğunuzda ne hissettiniz?
Abi rahatsız olduk yani hani biz de mi acaba vebale giriyoruz dedik. Ya oy verdik önceden tabii biz de. Vallahi abi işte son şeyini bekliyoruz artık yani mesele devlet mi şahıs mı? Yani onu çözemedik biz. Yani mesele eğer şahıssa yani onlar şeyse değişir ama eğer mesele bir devlet meselesi ise iş artık şeye uzanacaksa Ya orada bir gene tereddütte kalabiliriz yani.
Sizin düşünceniz ne? Devlete karşı bir ihanet mi yoksa şahısların suç örgütü kurması mı?
Yani şu an şeyi görmedim, hani devlete bir şeyini görmedim ama hani son şeyini bilmiyorum ne olacak hani son açıklamalarda onu bekliyoruz.
Sedat Peker'in söyledikleri arasında en vahim iddia hangisi?
Abi bence hepsi boş. Hepsi boş.
Yani gerçek değil mi?
Hayır abi şimdi bunlar hani tamam gerçekliği de vardı da hani şimdi gerçekliği nasıl hani diyelim ki İktidar Partisi'yle birdi. Çok yerde hani mitingler yaptı. Peki şimdi o zaman hepsi yani sana diyeyim ki şeydi yani biliyordular yani bir mafyadır. Mafyayla devletle ne işi vardır? Şimdi yani şeyleri ters oldu. Şimdi kalktılar ki yok bir mafyadır, bilmem bir terördür, bilmem bu şudur, bilmem bu budur. Bunlar hepsi yani mana yani. Kaya gündemi değiştirmek. Yani milleti kandırmasınlar yani.